Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir önceki videomda A V M'ye gideceğim demiştik. Gittim. Fakat figür bulamadık. Bulduğumuz figürler de bin liraydı. Yani küçük bir tane bulmuştuk. Abi ben niye arka plana koyup görmeyeceğim bir şey bin lira vereyim ki? Almadım. Ve biraz şöyle göstereyim. Film aldım. Filmlerin hepsini göstereceğim. Lego filmi iki. Biri izlemiştim, biri beğendim. ikiyi izleyeceğiz bugün. Harry Potter Azkaban Tutsağı. Harry Potter'ın en sevdiği filmi olduğu için yani ben en çok Azkaban Tutsağı'nı seviyorum. Minyonlar. Bunu herkes izlemiştir diye düşünüyorum. Benim kardeşim izlemediği için kendine bir tane bundan aldı. Bu arada biz bunları D V D şey işte D V D sürücümüz var. Onda açıyorum, tam ekran olmuyor. Xbox üç yüz altmıştan çalıştırıyoruz. Ratatouille var. Bunu bana herkes öneriyordu. Ben de aldım. Cesur bunu ablam aldı. Kung Fu Panda. Bunu ben aldım ama niye aldığımı hiç hatırlamıyorum. Niye aldım lan ben bunu? Çılgın Hırsız aldık. Şu, şuradaki üç karakter var ya, pembe giyinmiş, şu şu. İşte onun için aldım. Onların eskiden animasyonları oluyordu, izliyordum, seviyordum. Şimdi full aldım. İkinci olarak videosu gelecek Chat Cards'ı aldım. Gördüğünüz gibi. Üçüncü olarak da Level'in ekip dergisini aldım. Arka plana posterleri yapıştırdım şu anda. Şey yapıştırdım. God of War ve Western üç. Nasıl okuluyor bilmiyorum. Western düş diyeyim ben ona. Arkadaşlar yardım ederseniz mutlu olurum. Laptopa nasıl Xbox H D M I kablosuyla bağlanır? Yardım edin, yorumlara yazın ya. Bir de arkadaşlar Innal kartında şey oluyor mu diyelim. Innal kartını açtınız, telefon numara aktifleştirme telefon numarası istiyor işte. Ona telefon numarasına fatura geliyor mu? Onu yazarsanız mutlu olurum. Ve bugünkü video bu kadardı. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kanala abone ve like atmayı unutmayın.